Herkese selam arkadaşlar. Bugün Left 4 Dead 2'de dönüşüm modunu oynayacağız. Mutasyonu başlatalım. Bu dönüşüm modunda direkt özel enfekteler ve de dev filan geliyor. Tabi bunlar sıkıntılı. Allah'tan şey gelmiyor. Zombiler gelmiyor. O yönden biraz daha iyi ama özel enfektelerle olacağı için biraz daha aksiyonlu, gerilimli geçecek. Bakalım bu sefer Rochelle'yi seçelim. Hatta Rochelle ne ya? Lan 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 geri çıktık yanlışlıkla. Bunu kolay yapacağız arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. Nerede bizim asıl karakter? Pat. Başlayalım. Burada mecbur kolay oynamamız gerekiyor. Kolayda bile zaten <laughs> zorluk çekeceğiz yani. Bakalım başımıza neler gelecek. Çok zor geçecek ya. Bu binanın dışına çıkarsam o kadar rahatlayacağım ki. Şimdi Chucky falan geldiğinde yakın dövüş silahı kullanmak zorunda kalacağım. Bir yandan şu mousepad'i hemen düzelteyim. O yüzden inanılmaz hızlı
I don't know about you, but I'm killing these things.
başlamamız ve de bitirmemiz lazım.
Let's find another way. This suit's flammable.
Smoker'a karşı biraz iyi.
They smell worse dead.
Charger'ın buradan gelmesi daha iyi oldu. Hazır zombiler yokken hemen hemen hapı almamıştı. Şimdi hapı aldık.
Push the button.
Bakalım bunu yine yapabildik. Zaten içine girsek de olurdu, girmesek de olurdu. Alarmı çalıştırınca daha fazla şeyler gelmiyor, özel enfekteler. Önemli olan güzel bir shotgun. O da yan odada. Ama yine de olsun, buradan taramalıyı alacağım. Can giderse gitsin diyecektim. Oo, güzel silah verdi. Orada önümüzü görmek.
All right, we're all friends now. Get ready.
Aa, burada bakalım. Aa, Aleve öldü. O yönden şans. Burada benim bildiğim hakkımız filan oluyor. Bakalım buradan geçerken. İyi yine ölmedik.
Asansörü çalıştırmadık, hala öyle kaldı. Bir nevi speedrun'da olmuş oluyor aslında. Hatta daha uzun oluyor çünkü botları beklemek zorunda kalmıyoruz. Burada bir kere yere düştükten sonra bir hakkımız oluyor. Ayağa kalkıyoruz ama cam paketiyle iyileştirmemiz lazım kendimizi. O yönden biraz daha iyi. Bakalım neler bekliyor başka bizi. Tamamdır. Burada yine shotgun alacağım.
What are we waiting for? Let's go.
Balta ve de shotgun. Başka hiçbir şey istemem. Ama tanka karşı biraz sıkıntı çekebiliriz derken molotof bulmamız
Grabbing a Molotov.
güzel oldu.
It's that little jockey bastard.
Hop, charger'ı. Hocam
I'm guessing that's a charger.
Smoker'a karşı biraz sıkıntı çekebiliyoruz. O da evet, tamam. Yakına geldiği sürece hiçbir sıkıntı yok.
We gotta get over that bridge.
İnşallah direkt dev çıkmaz içeride.
Down here. Mall must be close.
Şu anlık boş gibi. Zaten devi de çoğunlukla öldürmeden kaçıyoruz. Daha mantıklı oluyor ama
And I thought this place was a shithole when there were people in it.
burada bomba atar filan sakın almayın.
Over this dumpster.
Alacağınız en iyi şey shotgun olsun. Çığlık kızlar.
Which? Got it.
Çabuk öldürelim.
Jump onto the truck.
Tamamdır. Hocam seni...
Done like dinner.
Tamamdır. Buradan oraya shotgun işliyor. Ama oturmanız gerekiyor. Ayaktayken eğim imleci büyüdüğü için sıkıntı yani. O burada adrenalin inanılmaz işe yarayacak.
Come on, this way.
Dev doğdu arkadaşlar. Molotof atmamız lazım direkt.
Fire coming. We have a problem.
Molotof buna iyice hasar veriyor. Lan adrenalin niye bıraktın? Tepeden atlayabilir diyecektim tam da. Charger da spamlandı.
Hocam.
Charger!
Üste spamlanmış. Kalbim şu an nasıl küt küt atıyor. Bu oyunda inanılmaz gerilim, adrenalin, her şey var. Allah'tan devi geçtik. Şimdi kola taşıması da yine sıkıntı olacak.
Candy store for adults.
Shotgun'ımı hayatta bırakmam. Hocam. Hocam. Hocam nerede spamlandınız ki?
I'm guessing you four be headed to the evacuation center at the mall. I also know the road is blocked, but I can clear it for you in exchange for you running over to the store next door and picking me up some cola.
Bunları öldürmemem benim için.
Thanks for the gun. We all appreciate it. But you better not be screwing with us.
Heh.
On my word as a gentleman, I will do no screwing, sir. I come down there and shake on it.
Get ready, this is gonna set off the alarm. Jockey!
Hocam yani. Hop.
Molotov.
Burada en etkili şey tabii ki de molotof yani.
Got the six-pack, let's go.
Dev geldiği zaman. Smoker arkadasın. Zombinin olmaması etrafın boş olduğu anlamına geliyor ama daha gerilimli geçiyor ya. Doldururken inşallah bir şey gelmez.
I'll take you at your word that ain't
Smoker gördük seni. Smoker'lar burada inanılmaz tehlikeli.
The smoking thing!
Tamam.
Barrier down. Let's get out of here.
Spitter zaten boş bir karakter oldu.
Heads up.
Bomber'ı koymamışlar galiba buraya çünkü zombi de olmadığı için. Spitter de o kadar şey yapmaz.
Charger. Bullseye.
Koşusunu biz tamamlamış olduk. Bir şey mi duydum yoksa? Ses kasmak inanılmaz önemli ama sesi de çok açtığınız zaman bir şey geldiği zaman kalbiniz yerinizden çıkacakmış gibi oluyor. Tamamdır. Bu bölümde burada bitirmiş olduk.
Stick it up your ass.
Yine kapalı bir yere geldik. Bir yandan sıkıntılı. Devleri öldürseniz zaten çok rahat oluyorsunuz ama bakalım bizi neler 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 bekliyor.
Hemen hızlıca. Bir de başlangıçta tank geliyormuş. Çok saçma olur diye. Hocam hocam daha yeni.
Spitter!
Charger sen değil mi?
Got it.
Sesler uzaktan olsa bile yine yakından geliyor.
Jockey!
O yönden biraz kötü yapmışlar.
We can get through here.
Daha çok korkutuyorlar insanı.
Down this escalator.
Oyunun sesi bayağı. Eyvah eyvah. Tank Bey.
Throwing a Molotov!
Bunu ıskaladınız mı? Sıçtınız yani.
Thanks!
Hocam nereye atacaksın? Oo, vuruyor da az daha. Tamamdır. Bizim acilen yine molotof bulmamız gerekiyor ki
Evac's this way.
bir dahakine tank geldiği zaman yine basitçe bitirelim. Bunu bir de expert modunda, yani zor modda oynayanlar var. Onlar nasıl oynuyorlar hiç bilmiyorum ya.
Hunter!
Baksanıza önümde spawnlanıyor resmen.
Charger!
Tamamdır. Yine kapalı.
Through the door.
Tamamdır. Şurada mermi var mecbur. Aa, mermi yok. Normalde oluyordu ama buradan gideceğiz. Şimdi burada alarmı çalıştıracağız buradan gidip.
Search these rooms. Might be something we can use.
Çığlık kısmı var.
Which? We gotta turn off this alarm. Keep going up.
Buradaki alarm çalsa ne olur, çalmasa ne olur ki?
Is there some way to turn off this alarm?
Yani her türlü zombi yok zaten. Daha rahat gideceğiz. Ama ses kirliliği yapıyor. Ses kasmamızı engelliyor.
Turn off that alarm! Got it.
Hızlıca gitmem lazım. Şimdi nereden geliyorsun sen?
Şimdi burada Charger gelince tabii ki de sıkıntı. Küçücük alan. Bu ne? Hap gerek yok. Zaten adrenalin
Jesus, I knew it. There's nothing here.
can için değil de hız vermesi için kullanıyor.
Up that escalator.
Burayı da başarıyla geçtik.
Straight!
10 tane özel efekt öldürmüşüz. Bir tane de tank ve de çığlık kız öldürdük. Burada tankın 3000 canı var. Normalde 4000 mi ne oluyor? Aynen, normal modda 4000 oluyor. Şimdi kolay modda oynuyoruz. Kolay modu bile aslında yine kalbimize dıp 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 attıracak şekilde. Hızlı hızlı hızlı. Buradan gelenlere
What are we waiting for? Let's go.
tamamdır. Buraya geçeceğiz. Yok.
Okay, so the evac station's abandoned, and we're at the center of a zombie-filled building. CEDA's not gonna save us. Any ideas?
8 tane benzin dolduracağız. 2 tanesi orada. 2, 4, 6, 8. Bitti. Bakalım dev gelmeden hızlıca doldurabileceğiz mi? Dev gelmeden yaparsak çok kolaylık çekeriz ama burada Smoker'a karşı biraz sıkıntı <laughs> durumdayız. Direkt bunları aldığım gibi mi spamlanacaklar?
Let's get some gas! Jockey!
Hocam.
We got goo!
Hocam Smoker'sın, o kadar da dilin yoktur diye. Lan sen git, sen git. Benzine gelince bunun asiti benzin yok oluyor sonra da. O bizim için sıkıntı. Sadece şu anlık Smoker. O da inanılmaz uzakta. Böyle attıktan sonra ittirince daha iyi oluyor tabii. Şimdi buradan da aşağı indik mi? Orada 2, 4, 6, 7 tane oldu. 2, 4, 6. Hocam tank niye bu kadar erken geldi ki? Zombi yok diyedir büyük ihtimal.
Charger!
Hocam öl artık ya. Ama molotof yok.
Tank!
Hocam hocam.
We got a hunter. Come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. One more for the gas tank. We still need...
Oradan çekemezsin.
Shit, gas, get in the car.
Aynen.
Come on. Come on.
Come on.
One more can to go. Just three more.
Ama mecbur bizim buraya gelmemiz gerek. Hocam çekemedi, tamamdır. Burayı da hızlıca bitirmiş olduk. Smoker'ı da geride bırakarak. Oh!
Thank you, Jimmy Gibbs.
Bakalım kaç dakika bitirdik. Ya bunda zaten süre sıkıntısı yok. Ulan süs olsun diye bir tane zombi koymuşlar. Bakalım kaç dakika bitirdik. Süre sıkıntısı yine söyleyeyim yok. Önemli olan bölüm bitirmek zaten. <laughs> Speedrun oynamadığımız için. Ama yine de insan merak ediyor yani. Kaç? 15 dakika. Tertemiz. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz. Daha fazla Left 4 videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve de yorum olarak atın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.